Evet çocuklar, dersimizin sabırsızlıkla beklediğim en eğlenceli ve en lezzetli kısmına geldik. Bu aşamada size dersimizle alakalı bir içecek tarifi vermek istedim ve birçok tarif taraması yaptım. Ancak ya tarifleri beğenmedim ya da tarifte olan malzemeler bende yoktu. Ben de kendi tarifimi üretmeye karar verdim. Hiç denemedim. İlk defa sizlerle birlikte yapacağım. Tadını, lezzetini asla bilmiyorum. O yüzden içeceğimizin adı Allah ne verdiyse içeceğim malzemelerimin hepsi burada. Hadi başlayalım. Size hemen malzemelerimi saymaya başlıyorum. Burada üç yemek kaşığı kadar vanilyalı dondurmam var. sekiz on adet buzum var. Burada bir tatlı kaşığı kadar çikolatalı fındık ezmesi, bir tatlı kaşığı pudra şekeri, bir tatlı kaşığı krem şanti, hangisi hangisi asla bilmiyorum. Ve bir su bardağı kadar soğuk sütüm var. beş dakika kadar buzdolabında beklettim. Üzeri için ise iki yemek kaşığı kadar krem şanti ve yarım çay bardağı süt. Bunları karıştıracağım. Mikserleyip hemen buzluğa atacağım. Bunu içeceğimin üzerine krem şantiyle süslemek için kullanacağım. Bunu şimdi kaldıralım. Hemen içeceğimizi yapmaya başlayalım çünkü dondurmalarım fena şekilde eridi. Mutfak robotumu alıyorum. Kullanamıyorum. Ben bile kullanamıyorum. Çocuklar tek başına asla mutfak robotunu kullanmıyorlar. Kullanırken, bu içeceği hazırlarken mutlaka bir büyüğünüzden yardım alıyorsunuz. Malzemelerimi sırasıyla içine boşaltıyorum. Önce bir bardak soğuk sütümü, sonra bir kaşık yardımıyla dondurmamı. Bayağı da akışkan bir kıvam aldı eriyince dondurma. Buzlarımı ekliyorum. Pudra şekeri ya da krem şanti bilmiyorum. Ve çikolatamı. Var inşallah rezil olmayız. Ya içine çikolatanın girdiği bir şey ne kadar lezzetsiz olabilir. Şimdi tüm malzemelerimi ekledikten sonra karıştırmaya başlıyorum. Asla böyle bir şey beklemiyordum. Şunu kapatmam gerekiyormuş ve şunu da ortalayayım. Biraz önce kıvamına baktım. Bana çok sıvı geldi. O yüzden içerisine biraz daha krem şanti ekledim. Bu biraz kıvam alsın diye bunu buzdolabına koyacağım şimdi. Ya bilmiyorum. Yani olmaya da bilir. Biraz moralim bozuldu. Modum düştü. Olmaması için hiçbir sebep yok çünkü şu anda. Krem şanti koydum. Dondurma koydum. Yani olabildiğince yoğun olması gerekiyordu hatta. Neyse, yapacak bir şey yok. Deney yanıla. Siz en iyisi bana güzel bir milkshake tarifi verin. Teşekkür ediyorum. Son halinde görüşelim. Şimdi üzerini süslemek için hazırladığım kremayı şu şekillendirici şeye boşaltacağım. Kaşık.
Buradaymış. Peki bu niye bu kadar katı? Hiçbir şey olması gereken kıvamda değil. Tamam, krem şantim de hazır. Şimdi buzluktan içeceğimi çıkartıyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Hiç fena olmamış kıvamı. Şöyle bir tane ölçü kabına koyacağım onu. Dersin başında da söylemiştim, sıvıları aslında biz litreyle ölçüyoruz diye. Bu elimdeki kapta sıvıları ölçebilmemiz için göstergeler var. Şurada rakamları yazıyor. Bakalım bizim içeceğimiz ne kadar olmuş. Wait! Bakıyorum hemen hemen yedi yüz, altı yüz ve beş yüz. Hemen hemen yarım litre kadar benim içeceğim. Şimdi bardağımı boşaltayım ve süsleyeyim, artık içmek istiyorum. Şöyle bir tane de renkli pipetim var. Boşuna ağlamışım. Çok güzel. Tarife falan ihtiyacım yok. Çok güzel oldu. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Eğer siz de benimle öğrenmeye devam etmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.